Sen rahat ol Niko. Hiç
Rahat ol Niko. Oğlum 6 tane yılan al.
Bizim için.
Oha.
Al Niko. Niko elini al. Elini.
Şu an buradan nasıl kurtulacağımı hiç bilmiyorum. <laughs> Sular yani. Ah! Wow! Tepik atıyor oğlum, bunların yanına giremeyiz. Allah! <laughs>
Alır oğlum al. <laughs> Burada da 100 yaşında bir kaplumbağa var Niko.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Doğal Yaşam Parkı'na geldik. Vahşi hayvanlarla bir gün geçireceğiz. Bunları size olabildiğince yansıtmaya çalışacağım. Herkese teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Çat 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 çat. Nasıl geleceğim?
Bye. Bye bye.
Oturacaksın, çekeceksin onları.
Nereye oturuluyor oğlum?
Otur artık bir yere.
Bye.
Bu hayvan King Kaju.
6 tane var Türkiye'de.
Türkiye'de oo. Türkiye'de 6 tane var. 2 tanesi burada. Bu da hiçbir şey yapmıyormuş da. Ben yine
Al istersen.
Hadi hadi alabilirsin.
Al yine.
Evet al. Hadi.
gel gel.
Hadi.
Gel hop al. Al al.
Kanka kendin alman lazım. Alttan direkt al.
Al bak. Hop hop hop. Of.
Aa.
Hadi bakalım hop.
Aferin.
Oo. Kanka düzgündür. Düz dur Niko.
Sen rahat ol Niko. Hiç
Rahat ol Niko. Oğlum 6 tane yılan al.
Sen rahat ol Niko. Hiç
Rahat ol Niko. Oğlum 6 tane yılan al.
Allah sıçtı. Allah Allah Allah.
Ya sıça sıça bana sıçtı ya.
Ama YouTuber'lığın da bu olması lazım yani.
<laughs> Ama güzel oldu yani. Sıçtı, kafama sıçtı yani. Kafama sıçtı ya.
Bak.
Bernard geldi.
Benim oğlum gel.
Uuu. Bak gel boku şimdi boku kokusunu alacak, sinirlenecek bana.
Kocaman olmuşsun sen. Kocaman olmuşsun sen. Kocaman olmuşsun sen.
Gerçekten sana yaptı bunu.
Koş.
Bana sıçtı ya.
Koş. Maral bak kocaman olmuş.
Benim de şansım buymuş. Ne yapayım yani.
Islak mendil veriyorlar şimdi.
YouTube için kafama sıçtılar. Ya abone olmayı unutmayın. Sıçtılar yani. Abone olun, ne diyeyim yani. Beğenin videoyu falan. Böyle. Şu an karakulağın yanındayız. Bu buranın en değişik hayvanı. Herkesi sokmuyorlar. İzin aldık bunun için. Ve bayağı sinirli şu an. Evet, yaklaşalım. Ananı sikeyim. Aklım gitti. Aklım gitti. Çektim orayı.
Bunun bakımı zor mu?
Yok. Korkma, gel arkaya git.
Isırdı.
Gel gel.
Nikola
Şöyle tut.
Isırdı.
Bunun ısırmasından olur. Diş yok bunda.
Bir dakika, bu da bana doğru geliyor.
Yok, bir şey olmaz. O buranın maskesi.
Abi ne oluyor?
Gel gel.
<laughs> Kırpma.
Isırdı.
Dişi var mı?
Ya o kadar şey değil.
Ya yok da yani.
Canın acıttı mı?
Korkuttum. Acı, Ghost'la alakası yok da.
Gel.
Al o zaman direkt.
Abi ben alamam.
Al al.
Gel buraya. Gel.
Al.
Kaçar kaçar.
Bak şuradan sen tut arkadan. Tut.
Abi yok, ben gerildim.
Tut Niko tut. Tut Niko.
Ben alayım ya.
Niko tut.
Isırdı beni, yeter o. O video yeter o.
Al desine.
Isırıldım, sonunda ısırıldım yani.
Sıçıldın, ısırıldın.
Üstüme sıçtılar, ısırdılar.
Şuradan al.
Arkadan alman gerekiyor hayvanı.
Yani daha ne yapayım?
Bir ayrı olmuyor diyor kanka.
Abi baksana şurada nasıl yürüyorum ya. Burada nasıl yürüyorum ya?
Niko duydun mu?
Yürüyorum burada ya.
Baksana yemek bekliyorlar.
Ha bak maral.
Niko geç. Aa, Hakan yaklaşma.
Yok aşkım hiçbir şey yok.
Bunlar, <laughs> sesle bunları da çek.
Oo maral arkana bak.
Koşarak geliyor.
Ne oluyor?
Evet arkadaşlar, şimdi bu arkadaşları besleyeceğiz.
Niko bait mi?
Gel.
Al Niko. Niko elini al. Elini al Niko.
Ne yapacağım?
Döke döke git, ondan sonra takip eder.
Hayır dök yere dök, yere dök Niko. Niko arada kaldık.
Elinle versene.
Abi ver ver.
Gel buraya gel lütfen. Wow. Buradan
İki
ikinci yılan geliyor.
yılanlar birbirine giriyormuş.
Bu hiçbir şey yapmıyor. Başı 7 dakika.
İkinci yılan geldi arkadaşlar. Şu an açtık biraz olayı da bu benim kafaya doğru geliyor sanki. O bayağı hareketli. Of.
Üçüncü de geliyor Niko.
Nasıl yani? O sarı siyah mı geliyor?
Dördüncü de geliyor.
Evet.
Evet dördü de geliyor.
Oh, şu an çok iyi.
Niko dördü de geliyor.
Oo.
O 4.
Oo.
Şu çok iyi, şu çok iyi.
Rahat ol.
Niko 5 metre olan da geliyor şu anda.
Fotoğraf alsanıza.
Yılan adam dikkat.
Ama boynuna doladı kendini.
Yok efendim.
Ne oldu oğlum?
Parmağımı bırak, parmağımı seviyorum.
Sen bak abinin boynuna doladı.
Şu an yani 4 tane yılan var. Ne konuşacağımı da bilmiyorum. Piton var üstümde başka.
Orman alı pitonu.
Orman halı pitonu var.
Bir de boğa pitonu var.
Bir de boğa pitonu var. Sarı siyah var bir tane boynumda galiba. Müthiş bir yılan.
Evet, yakından göstereyim.
Görüntüsü. Gerçekten müthiş. Şu an hayatımın değişik anlarından bir tanesindeyim. Hani böyle bir video çıkacağını ben de bilmiyordum. Şu an buradan nasıl kurtulacağımı hiç bilmiyorum.
Teşekkür ederim istersen.
<laughs> Öpmek istiyor seni ya.
Oğlum dili ağzıma girdi.
Çok güzel. Çok güzel.
Bitireyim mi?
Seni sevdiği için
Şey bence alalım mı? Aa, şu an geziyorlar. Şu an bildiğim boynunda.
Yer yok. Versene.
Diğerlerini de çekelim de hava kararmadan.
O çok hareketli.
Video çekiyorum. Anita.
Evet arkadaşlar, şu an 6 metrelik piton muydu?
Bak mama yedi.
Piton.
6 metrelik pitonu çıkartıyorlar şu an. Bizim için.
Oha.
Sudan çıktı ya. Gel.
Bunu yine çekmem
Gerekiyor. Gel.
Abi kafası bayağı büyük. Şu an fena gerildim.
Dokun.
Dokun biraz Niko. Kaç yaşındaydı bu yılan Niko?
24 yaşında 80 kiloluk bir yılan. Yani şu an şu ağaca dayadım kendimi, direkt kendimi havuza atacağım. <laughs>
Ama gayet uysal, hiçbir şey yapmıyor gördüğünüz gibi.
Abi şu kıvrımlara bak. Kafanın büyüklüğüne baksana. Burası onlar için sıcaklığı. Ona göre mi ayarlanıyor? Sauna gibi.
Kaç derece?
Orada yazar.
Bak orada.
30 üstü olması lazım bence.
Baksana. Vücut hareketleri göster.
Bu yılan havuza kafayı sokuyor mu?
Hı hı.
Nasıl kalabiliyor?
Tabii.
Bildiğin havuzun içinden çıkardılar acaba.
Su sıcak mı?
Ilıman.
Normal.
Ilık su.
O ses ondan mı çıkıyor?
Aa,
Sincap maymun, sincap.
Evet, şu an sincap maymunların arasındayız.
sincap maymun.
Türkiye'de 4 tane var.
Türkiye'de 4 tane var. Şu an 2 tanesi burada. Yani şu boyuttalar abi.
Daha küçük hatta.
Wey.
Bak ben kanka hiç korkmadığım hayvan maymundur biliyor musun?
Way.
Aa, kapıyı açıyor. Çok zeki.
Açıyorlar ki.
Ay çok zekiler.
Neler yapıyorlar. İnsan gibi.
Gel.
Geleyim abi buraya.
Sen burayı şey yap. Dur bir dışarıdan çıkmasın.
Ben tutayım mı orayı? Tamam abi, tutayım ben orayı.
Geç sen de onu.
Nasıl tutacağım burayı?
O baskı yapacak zaten.
Elle.
Tut.
Abi kaçtılar. Abi sinirlendiler. Abi sinirlendiler.
Dur ben tutarım. Ben tutarım. Geç sen, ben tutarım. Geç ben tutayım. Geç ben tutarım.
Ses yapmıyor. Ay Niko. Sen nasıl korkuyorsun böyle işler yapmaktan?
Ben korkuyorum ya.
Hakan.
Evet arkadaşlar, şimdi maymunu besleyeceğim. Dur!
Git git.
Nasıl vereceğim?
Niko gelsin, kucağına gelsin.
Ver, ver. Evet.
Hayır.
Ah!
Ver, ver, ver. Bak gelmek istiyor.
Gel. Gel. Wee, wee, al onu, al onu.
Ay çok onu çeksene, onu çek, onu çek.
<laughs> Versene sana. Ver.
Bekle bekle bekle.
O da yavru. O da yavru.
Sen onu ver. Gel.
Ama ısırır diyor bu. Değil mi?
Alami.
Ops, ops.
Hakan, Niko verme, video çekin.
Gel. Gel, al.
Fotoğraf çekin.
Gel.
نگاه هیچ کاری نمی‌کنه.
Aynen fotoğraf.
نگاه تمیزم.
Yan da çekebilirsin. Dur, ağzının suyu aktı, ağzının suyu akıyor.
Dik dur dik. Niko ağzına versene.
Uy, uy. Dur, bırak, bırak, bırak.
Ağzına ver Niko.
Elimi ısırdı galiba.
Versene, öbürüne de verelim biraz.
Yok, bunlara verelim bunlar.
Ufak bir tane.
Migire mire. Migire mire.
Ha. Gel.
Gelsin önce. Kafana gelsin.
Hemen verme ama. Tut biraz elinde.
Gel.
Kafana gelsin.
Desna tut, eline sıkı tut.
Hayır, bekle. Bekle. Bekle.
Desna ipi kısa, düşecek hayvan.
Bekle. Ay.
Düşmez düşmez. Maymun oğlum o.
Bekle, bekle. Al.
Hemen verme.
Edepsiz seni. Gel.
Bekle dur, biraz buradan göstereyim.
Baba duruyor orada.
Bekle.
Işıklar ya.
Bekle.
Korkusuzlar yani. Oh. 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 <laughs> Tokadı yersin. Tokadı yersin.
Kulağımı ısırdı.
<laughs>
Isırdı, kulağımı ısırdı. Yemin ederim kulağımı ısırdı.
Buna vereceğim.
Oğlum suratına tokat attı.
Tek saldıran hayvanın ben olmam.
Aa, abi arkadaki olayı gördünüz mü?
Uy.
Ya boynuza bak.
Yok ya, boynuzu yok hala.
Ufak var ama.
Ufak.
Oy oy oy.
Ay, bırakma bırakma bırakma.
Bırak bırak, yazık.
Niye?
Biraz sev.
Oo, seveyim biraz onu, biraz seveyim onu, göbüşünü ah.
Gel.
Şişko olmuş bu, şişko yemek yemekten. Oh.
Ormanına geldik. Burada daha vahşi hayvanlar var.
Evet.
Tehlikeli yazısı ve elektrikli çitler var, 10.000 volt.
O tarafta ama.
Önümüzde bir tane şu an
Kızıl tilki.
kızıl tilki var.
مامان میگم سریع خوش شد.
Mamancan bakın kızıl tilki. Tırnakları görüyor musun Niko? Ay bir tanesi de aşağıda bak, beyazı daha güzel.
Şu an parkın ormanına girdik. Bayağı büyük bir alan.
مامان دیدی اینو؟
Bak burada geyik var.
İki bölge var. Bir orman tarafı var. Bir de genel giriş alanı var. Biz şu an orman bölgesindeyiz. Değişik bir yer.
Söyledim orada ya.
Ne?
Saldım onu. Güzel bir ya, çok kavga da kavga etmiyor. Aldık söyledim ya sonra.
Şimdi başladı. Şu an süt içiyor değil mi?
Evet.
Evet, süt içiyor. Elini çeksene.
Ha gözüküyor. Aa bildiğin memeyi bırak. Ekleyebiliriz.
Al kanka.
Bundan ekleriz o maymundan. Biraz uzaklaş.
Aha bak bak ne güzel çekiyor. Çeksene bak.
Ya, yapma Hakan ya.
Şimdi lemurları besleyeceğiz. Orası kapansın, gireceğiz galiba. Açayım mı?
Gel.
Elim mi yani?
Sen al bunu komple. Peki gelin ilgileniriz. Otur istiyorsan oraya, ondan sonra gelir.
Otur oraya.
Ah.
Bana da versene bir iki parça kanka bittikten sonra.
Ana ne kadar tatlı duruyor. <laughs> Al.
Kolu şey olana ver orada.
Al. Al.
Bu şey değil değil mi? Orada gördüklerimiz rakundan değil değil mi bunlar?
Yok. Bunlar alçak kuyruklu lemur.
Allah.
Lemur. Versene bir iki tane bana.
Al.
Bir tane daha ver.
Baksana nasıl geliyor.
Nesne beni de çeksene.
Desto. Desto onları yakından çek.
Üstüne beni de çeksene.
Elimi bırak, elimi bırak.
Çekerim.
Evet arkadaşlar, uzun aradan sonra böyle bir video çektik. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı öneriyorum. Çünkü bu videonun part 2'si gelecek. Bu arada Burak abi buranın hayvan kısım amiri. Bize bu konuda çok yardımcı oldu. Hayvanların yanına gitmemizde, beslememizde çok yardımcı oldu. Biz de ona teşekkür ediyoruz bu konular için.
Ben teşekkür ederim. Bir de şöyle bir şey Niko kardeşim, yani buradaki çekilen bütün şeyde emek var. Yani ben de sizden rica ediyorum, beğenmenizi istiyorum. Destek çıkalım hep beraber. Böyle videoların gelmesi için destek önemli her zaman. Sizden büyük desteklerinizi bekliyoruz.
Aynen. Destekleriniz bizim için önemli. En önemlisi abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Çat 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 çat.